Ben L G S Hocam nokta com'dan Hakan Hoca. Bu çalışmamızda dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı örneğinin sorularını çözeceğiz. Yeni çalışmalarımızdan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olabilirsiniz. A bölümündeki soruların çözümü için gerekli olan açıklamayı okuyalım. Match the phrases for the giving directions to the images. Yönleri belirten ifadeleri resimlerle eşleştiriniz. Bu sorunun çözümünü yaparken aşağıdaki ifadeleri okuyacağız. Görsellerden hangisini ifade ediyorsa buraya uygun harfi yazacağız. Turn left, sola dön. Bunu anlatan en iyi ifade ilk ifadedir. Sola dön ifadesi turn left burada uygun verilmiştir. Bunun için birinci sorunun cevabı A olacak. İkinci soruya baktığımızda go straight ahead, dost doğru git. Görsellere baktığımızda da bunu en iyi anlatan resim Hatay'ın H'sinde bulunan resimde verilmiştir. Bu resmi eliyoruz ve boşluğa yazıyoruz. Üçüncü sorunun çözümüne baktığımızda it's on your right, senin sağında. Bunu en iyi ifade eden görsel de D resminde verilmiştir. Bu resmin üzerinde çiziyoruz ve D'yi üç numaralı boşluğa yazıyoruz. Dördüncü sorunun çözümüne baktığımızda it's on the corner, köşede. Bunu en iyi ifade eden resim de G resminde verilmiştir. Bu resmi de eliyoruz ve dört numaralı boşluğa G yazıyoruz. Beşinci soruya baktığımızda go upstairs, merdivenlerden yukarıya çık. Bunu en iyi anlatan ifade de F resminde verilmiştir. Bu resmi de eliyoruz. beş numaralı boşluğa F yazıyoruz. Altıncı sorumuza baktığımızda turn right, sağa dön. Bu ifadeyi anlatan en iyi resimde C seçeneğinde verilmiştir. C'de bulunan resmi eliyoruz ve boşluğa C yazıyoruz. Yedinci soruya baktığımızda cross the street, karşıya geçmek anlamına geliyor. Karşıya geçmek görüntüsü de E resminde verilmiştir. Bu nedenle E'de geçen resmi eliyoruz ve yedi numaralı boşluğa E yazacağız. Sekizinci sorumuzda take the second turning on the right. İkinci sağdan dönün. Bunu en iyi anlatan resimde İ'de verilmiştir. İkinci sağdan sağa dönüldüğünü görüyoruz. İ'de geçen resmi eliyoruz ve sekiz numaralı boşluğa İ harfini yazacağız. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda take the second turning on the left. İkinci soldan dönünüz. Geriye kalan tek seçeneğimiz de B resmidir. Bu görüntüye de baktığımızda ikinci soldan dönüldüğünü görüyoruz. dokuz numaralı boşluğa B harfini yazarak A bölümünün çözümünü tamamlamış olacağız.
B bölümünde verilen açıklamayı okuyarak soruları nasıl çözümleyeceğimizi öğrenelim. Read the dialogue between Ella and Mister Bosnian. Ella ve Mister Bosnian arasında geçen diyaloğu okuyunuz. Complete it with the given sentences. Ve diyaloğu verilen cümlelerle tamamlayınız. Bu ifadelere göre aşağıda verilen diyaloğu okuyacağız. Verilmiş olan altı ifadeyi de bu boşluklara uygun bir şekilde getirmeye çalışacağız. Öncelikle verilen cümleleri bir değerlendirelim. I am sixteen years old. Ben on altı yaşındayım. Please introduce yourself briefly. Lütfen kendini kısaca tanıt. Maria is an I T engineer. Maria bir bilişim teknolojileri mühendisidir. Her name is Mary. My dad Paul is an electronics engineer. Babam Paul bir elektronik mühendisidir. Şimdi bu ifadeleri göz önünde bulunduraraktan diyalog okuyacağız. Uygun gelecek olan ifadeleri tek tek bu boşluklara yerleştirmeye çalışacağız. mister Bosnian ifadesiyle başlayalım. Hi everyone, here's your new friend Ella. Selam herkese, bu yeni arkadaşınız Ella. You're very welcome to our class. Sınıfımıza hoş geldin. Bu boşluğa uygun olarak ne geldiğini anlayabilmemiz için aşağıda Ella'nın vermiş olduğu ifadeyi de dikkate almamız lazım. Hi, my name is Ella. Merhaba, benim adım Ella. Bu değerlendirmeye göre Ella'nın kendisini tanıttığını görüyoruz. Buraya gelebilecek en uygun ifade de please introduce yourself briefly ifadesidir. Bunu bir numaralı boşluğa getirerekten ilk boşluğu doldurmuş olacağız. Ella'nın ifadeleriyle ikinci boşluğu doldurmaya çalışalım. Hi, my name is Ella. Burada uygun bir boşluk bırakılmış. I love P E and biology. Ben beden eğitimi dersini ve biyoloji dersini seviyorum. Yukarıdaki ifadede kendini kısaca tanıt demişti. Verilen ifadelere de baktığımızda yine tanıtmayla ilgili olarak verilebilecek diğer ifade de I am sixteen years old ifadesi olacaktır. Ben on altı yaşındayım. iki numaralı boşluğa ben on altı yaşındayım ifadesini kullanaraktan kendisinden bahsedilen ifadelerin bütünlüğünü sağlamış olacağız. Çözümümüzü Ella'nın kalan ifadelerini değerlendirerek devam edelim. Also, I am good at ball games. Ben aynı zamanda top oyunlarında da iyiyim. I've got a gold medal in golf. Benim golf alanında bir altın madalyam var. And I'm very happy to be here. Burada olmaktan çok mutluyum. mister Bosnian ifadesine baktığımızda Are you new in Shanghai? Sen Şanghay'da yeni misin? Ella'nın ifadesiyle Yes, we have just moved here from London. Evet, biz buraya Londra'dan yeni taşındık. My mom has started a new job. Annem yeni bir işe başladı. mister Bosnian ifadesine How nice, ne kadar güzel. Burada bir ifade yöneltmiştir. Tell us something about your family. Bize biraz ailenden bahset. Bu boşluğa uygun ifade için baktığımızda Ella'nın en son annesinden bahsettiğini görüyoruz. Bay Bosnian da buraya uygun olarak annesinin işini sorarak devam edebilir. What does she do? Annen ne iş yapıyor? Biraz bize ailenden bahsetsin ifadesi buraya uygunluk sağlayacaktır. üç numaralı boşluğa what does she do ifadesini yerleştireceğiz. Ella'nın ifadesiyle devam ettiğimizde Well, My mom blah blah. Burada annesinden bahsettiğini görüyoruz. Annesiyle ilgili bahsedilebilecek diğer ifade de Maria ile başlayan bir ifadedir. Maria is an I T engineer. Pekala. Annem Maria, annesinin ismini burada söylüyor. Is an I T engineer, bir bilişim teknolojileri mühendisi. Annesinin mesleğinden bahsediyor. Bunu destekleyen ifadeler de she develops applications for mobile operators. O cep telefonu operatörleri için uygulamalar gerçekleştiriyor. Cümlenin bütününe baktığımızda buraya gelecek olan en iyi ifade Maria'nın bulunduğu cümle olacaktır. Bu ifadeyi dört numaralı boşluğa yazıyoruz. Bay Bosnia'nın son ifadesine baktığımızda biraz bize ailenden bahset ifadesini görmüştük. Biraz önce Ella annesinden bahsetti, şimdi babasından bahsedecektir. Babasıyla ilgili bulunduğu cümlede yukarıya baktığımızda My dad Paul is an electronics engineer. Babam Paul bir elektronik mühendisi. Bu ifade de diyalog bütünlüğüne göre beş numaralı boşluğa gelecektir. beş numaralı boşluğa bu ifadeyi yazıyoruz. Kalan ifadeleri de değerlendirerek altı numaradaki boşluğu da dolduralım. I have a twin sister. Benim bir ikiz kız kardeşim var. Kalan ifadeye de baktığımızda zaten sadece her name's Mary, onun adı Mary. Kız kardeşinden bahsettiği için bu ifade de buraya uygun düşecektir. Aynı zamanda benim bir ikiz kız kardeşim var. Onun adı da Mary. Boşluğa uygun düşmektedir. altı numaralı boşluğa bu ifadeyi yazacağız. Bay Bosnia'nın son ifadelerini de okuyaraktan bu bölümün çözümünü tamamlayalım. Thank you very much, Ella. Çok teşekkürler Ella. Please have a seat. Lütfen otur. We will have time to get to know each other. Birbirimizi tanımak için daha çok zamanımız olacak. C bölümünün açıklamasını okuyarak bu bölümde ne yapacağımızı anlamaya çalışalım. Fill in the blanks with the words given in the box. Kutu içinde verilen kelimeleri boşluklara doldurunuz. Kutucukta geçen kelimeleri incelediğimizde bakery, ekmekçi, bank, banka, bookstore, kitapçı, hospital, hastane, animal shelter, hayvan barınağı, pharmacy, eczane, restaurant, lokanta, shopping malls, alışveriş merkezi, kiosk, büfe, kafe, kafe veya kafeterya anlamına gelmekte. Aşağıda bu mekanlarla ilgili bilgiler verilmiştir. Anlatılan mekanların hangisi olduğunu bulmaya çalışacağız. Uygun boşluklara da bu kutucukları yerleştireceğiz. Birinci soruyla başlayalım. I need to withdraw some money. Benim biraz para çekmeye ihtiyacım var. Let's go to the blah blah. Hadi yukarıdaki mekanlardan birisine gidelim. Parayı bankadan çekebileceğimiz için buraya uygun gelecek olan ifade bank ifadesi olacaktır. Boşluğa bu ifadeyi yazıyoruz. İkinci soruya baktığımızda we can find newspapers and magazines in that blah blah. Biz bu mekanda gazete ve dergiler bulabiliriz. Gazete ve dergiler bulabileceğimiz mekan yukarıda kiosk olacaktır. Bunu da bu boşluğa yazıyoruz.
Ve yukarıdan eliyoruz. Üçüncü sorumuza baktığımızda This blah blah has a wonderful campaign for the readers this week. Bu hafta okuyucular için yukarıda bulunan mekanlardan birisinin harika bir kampanyası var. Three books for nine dollars. üç kitap dokuz dolar. Okuyucular ve kitaptan bahsettiğine göre bu kampanyayı düzenleyebilecek olan mekan kitapçı olacaktır. Bu ifadede bookstore'dur. üç numaralı boşluğa bookstore gelecektir. dört numara soruya baktığımızda My daughter has a backache. Kızımın beli ağrıyor. So I'm taking her to blah blah to see a doctor. Bu yüzden ben onu doktora göstermek amacıyla yukarıdaki mekanlardan birisine götürüyorum. Buraya uygun olacak en iyi ifade sağlık sorunu olduğu için hastane olacaktır. Dördüncü boşluğumuza hospital yazıyoruz. beş numara soruya baktığımızda Ella usually buys bread from the blah blah next to the park. Ella genellikle parkın bitişiğindeki yukarıdaki mekanların bir tanesinden ekmek alır. Buraya gelebilecek en uygun ifade fırın olması lazımdır. Yukarıda da fırın anlamına gelen kelime bakery ifadesidir. Boşluğa bakery ifadesini yazıyoruz. altı numara soruya baktığımızda I looked for a blah blah to buy some pills and finally I found one on that street. Ben birkaç hap almak için yukarıdaki mekanlardan birisini aradım. Sonunda bunu şu caddede buldum. Biz hap ve ilaçlarımızı eczaneden alabiliriz. Yukarıda da eczane ifadesine bakacağız. Bu da pharmacy olaraktan verilmiştir. altı numaralı boşluğa pharmacy yazılacak. yedi numaralı soruya baktığımızda Mister and Miss Bostian go to a blah blah for dinner on Fridays. Bay ve Bayan Bostian cuma günleri akşam yemeği için yukarıda bulunan mekanlardan birisine gider. Akşam yemeğinden bahsettiği için gidilebilecek en iyi yer lokanta olması lazımdır. Bu da restoran olarak yukarıda verilmiştir. yedi numaralı boşluğa restoran getirilecektir. sekizinci soruya baktığımızda Paul meets his friends in a blah blah after school. Paul okuldan sonra arkadaşlarıyla yukarıdaki mekanlardan birisinde buluşur. They chat and drink coffee there. Orada sohbet edip kahve içerler. Bunu yapabilecek en uygun yerlerden bir tanesi de kafe olaraktan verilmiştir. sekiz numaralı boşluğumuza kafeyi yazacağız. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda My sister wants to adopt a kitten from an blah blah. Kız kardeşim yukarıdaki mekanlardan bir tanesinden yavru bir kedi sahiplenmek istiyor. But my mother doesn't allow her. Fakat annem ona izin vermiyor. Verilen ifadelere göre biz hayvan sahiplenmeyi yukarıdaki mekanlardan birisinden yapabiliriz. Kalan iki ifademiz vardı. Bunlardan bir tanesi de animal shelter, hayvan barınağıdır. Biz buradan hayvan sahiplenebiliriz. Bunun için dokuz numaralı boşluğa animal shelter gelecektir. on numara soruya vardığımızda tek bir seçenek kalmıştır. Shopping malls. Bunun doğruluğundan emin olabilmek için de verilen ifadeleri okuyalım. We prefer blah blah. Biz yukarıdaki mekanlardan birisini tercih ederiz. Because we can find and buy anything we need in short time. Çünkü biz ihtiyacımız olan şeyleri En kısa zamanda burada bulup satın alabiliriz. Her şeyin genellikle bir arada bulunduğu yerde alışveriş merkezidir. Kalan son ifade de zaten shopping malls'tu. on numaralı sorumuzun cevabı shopping malls olacak. D bölümünde verilen açıklamayı okuyarak bu bölümde verilen soruların çözümünü yapmaya başlayalım. Read the postcard and answer the questions. Posta kartını okuyun ve sorulara cevap verin. Şimdi biz posta kartını okuyacağız. Ardından aşağıda verilen sorulara cevap vermeye çalışacağız. Öncelikle bu posta kartının kimden geldiğine bakıyoruz. Gönderen kişinin Kan Bosnak olduğunu görüyoruz. London, England, İngiltere'den January thirtieth, two thousand twenty-one, otuz Ocak iki bin yirmi bir yılında göndermiş bu posta kartını. Posta kartını alacak olan kişinin de Ella Bosnian olduğunu görüyoruz. Bu kişinin de Amerika New York Manhattan'da bulunduğunu görüyoruz. Şimdi posta kartının içeriğine bakalım. Dear Ella, greetings from England. İngiltere'den selamlar. I'm finally here and this country is amazing. Sonunda buradayım. Bu ülke büyüleyici. The weather is very interesting. Hava çok ilginç. Because it's sunny, hava güneşli, but it's rainy in short time every day. Fakat her gün kısa bir süre sonra yağmurlu. I have two weeks to explore this country. Benim bu ülkeyi keşfetmek için iki haftam var. The nature is wonderful. Doğa harika. This week I will see the Hyde Park. Bu hafta ben Hyde Park'ı göreceğim. It's a very famous park which has many different gardens in it. O içerisinde birçok farklı bahçesiyle çok ünlü bir park. Next week I will explore the city life. Gelecek hafta ise ben şehir yaşamını keşfedeceğim. I will start with the Buckingham Palace. Ben Buckingham Sarayı'yla başlayacağım. I am very excited. Çok heyecanlıyım. Wish you were there. Keşke sen de burada olsaydın. Come. Bu bilgileri dikkate alarak bir numara soruyu cevaplandıralım. Who is the postcard from? Posta kartı kimden? Posta kartının yukarıda Kan Bosnak'tan olduğunu görüyoruz. Bu nedenle bu boşluğa Kan Bosnak yazıyoruz. İkinci soruya baktığımızda who is the postcard to? Posta kartı kime gidiyor? Posta kartının Ella Bosnian'a gittiğini görmüştük. Bunun için bu boşluğa Ella Bosnian yazılacak. Üçüncü soruya baktığımızda where is the sender? Gönderen kişi nerede şu anda? Gönderen kişinin İngiltere'de olduğunu görüyoruz. Posta kartında da İngiltere'de yapacaklarını anlatıyor. Bu nedenle bu boşluğa in England şeklinde yazacağız. Dördüncü soruya baktığımızda where is the receiver? Alacak olan kişinin şu anda Amerika'da New York'ta olduğunu görüyoruz. Boşluğa she's in New York, U S A yazıyoruz. Beşinci soruya baktığımızda what's the weather like? Hava nasıl? Posta kartına baktığımızda it's sunny but it's rainy in short time every day. Her gün havanın güneşli olduğunu fakat kısa süre içerisinde yağmurlu olduğunu anlatmaktadır. Burada parçada geçen hava durumunun aynısını kullanabiliriz. It's sunny but it's rainy in short time every day.
E bölümüne baktığımızda soruları cevaplandırmazdan önce verilen açıklamayı okuyalım. Fill in the gaps with the given words. Verilen kelimelerle boşlukları doldurun. Verilen kelimelere bakalım. Books, kitaplar, wardrobe, gardırop, bed, yatak, desk, çalışma masası, bookcases, kitaplıklar. Bu sorunun çözümünü yaparken görsele de bakacağız. Yan tarafta verilmiş olan açıklamalara da bakacağız. Şimdi bu açıklamaları okuyarak çözüme başlayalım. Welcome to my world. Benim dünyama hoş geldiniz. This is my bedroom. Bu benim yatak odam. There is a blah blah near the window. Pencerenin yanında bir, yukarıda verilen ifadelerden bir tanesi var. Pencerenin yanına baktığımızda pencerenin yanında bir yatak olduğunu görüyoruz. Yatak kelimesi de bed olarak verilmiştir. İlk boşluğa bed gelecektir. Çözümümüze devam edelim. There are two blah blah above it. Yatağın üzerinde de iki tane yukarıda verilen ifadelerden birisi var. Burada dikkat edeceğimiz şey above kelimesidir. Bu üzerinde fakat temas etmeyecek şekilde üzerinde anlamına geliyor. Yatağın üzerine baktığımızda temas etmeyecek şekilde iki tane kitaplık görüyoruz. Yukarıdaki ifadelerde de bookcases ifadesini görmüştük. Bu nedenle ikinci boşluğa bookcases ifadesi gelecek. Çözümümüze devam edelim. There are my blah blah in them. Bu kitaplıkların içerisinde de benim yukarıdaki bulunan ifadelerden bir tanesi var. Kitaplıkların içerisinde baktığımızda kitaplıkların içerisinde kitapların olduğunu görüyoruz. Bu nedenle bu boşluğa books ifadesi gelecek. Çözümümüze devam edelim. There are some pillows on my bed. Yatağımın üzerinde birkaç yastık bulunmakta. Next to the bed, yatağın bitişiğinde there is my blah blah. Benim görüntüye baktığımızda bir çalışma masasını görüyoruz. Yine boşluktan sonraki ifadeye de baktığımızda my lamp and files are always on it. Lambam ve dosyalarım her zaman onun üzerinde. Bu ifadelere göre bu boşluğa da çalışma masasının gelmesi en doğru ifade olacaktır. Bu boşluğa desk yazıyoruz. Son ifadeye de baktığımızda wardrobe boşluğa gelecek fakat bunun doğruluğundan emin olabilmek için ifadeleri değerlendirelim. Next to my desk there is my blah blah. Çalışma masamın bitişiğinde benim yukarıda verilen ifadelerden birisi var. Çalışma masasına bakıyoruz. Bitişiğinde gardırobun olduğunu görüyoruz. Kalan son ifademiz de gardırop olduğu için bu boşluğa wardrobe yazacağız. F bölümünde sorumuzun cevaplarına başlamazdan önce bizden ne yapmamız gerektiği isteniyor. Bunu okuyalım. Fill in the gaps with the possessive adjectives. Boşlukları iyelik sıfatlarıyla doldurun. İyelik sıfatlarını biz my, your, his, her, its, our, their şeklinde biliyoruz. Bu sorunun cevaplarını yaparken bizlere verilmiş olan gerekli ipuçlarını dikkate alaraktan boşluklara hangisi gelecekse bunu bulmaya çalışacağız. Birinci sorumuza baktığımızda what's blah blah nationality? He is Italian.
O İtalyan. He dediğine göre erkekler için kullanılan his iyelik sıfatını kullanacağız. Onun ulusu nedir? O İtalyan. Bu sebeple boşluğa gelecek olan ifade his olacaktır. İkinci soruya baktığımızda I love new car because it's fast. Ben yeni araba seviyorum çünkü o hızlı. Ben dediği için burada olabilecek en uygun ifade ben yeni arabamı seviyorum. Yani ben benim arabam şeklinde kullanabilmesi için my iyelik sıfatını kullanacağız. İkinci boşluğa my yazacağız. Üçüncü sorumuza baktığımızda I've got a sister. Benim bir kız kardeşim var. Blah blah. Name is Jane. Onun adı Jane dememiz lazım. Kızlar için kullanılan iyelik sıfatı her'dür. Bu boşluğa her iyelik sıfatını getireceğiz. Dördüncü soruya baktığımızda Jack has got twins. Jack'in ikizleri var. Names are Tom and Mike. Onların adları da Tom ve Mike. Onların iyelik sıfatı olaraktan da biz their ifadesini kullanacağız. Dördüncü sorunun boşluğuna their gelecek. Beşinci sorumuza baktığımızda Mister Boşnak is blah blah English teacher. We like his lessons. Bay Boşnak İngilizce öğretmenidir. Biz onun derslerini seviyoruz. Biz dediği için bizim İngilizce öğretmenimiz, biz de onun derslerini seviyoruz ifadesi en uygun ifade olacaktır. İyelik sıfatı olaraktan da bizim ifadesi our ifadesidir. Bu boşluğa our gelecektir. Altıncı sorumuzda there is a nice car in front of our house now. Evimizin önünde şu anda hoş bir araba var. Blah blah brand is Porsche. Markası Porsche. Onun markası diyeceğiz. Bu bir araba. Cansız ve hayvanlarda biz iyelik sıfatı olaraktan its kullanıyoruz. Bu nedenle bu boşluğa its gelecektir. Yedinci sorumuzda son kalan iyelik sıfatımız your olmuştur. Bunu da boşluğa yerleştirip çevirdiğimizde When is your graduation party? Senin mezuniyet partin ne zaman? It's in June. Haziran ayında. Burada bir bütünlük sağladığı için yedinci sorumuzun boşluğuna da your gelerekten bu sınavımızı burada bitireceğiz. Bizleri takip ederekten farklı sınavlarda yeni çalışmalarımızdan haberdar olabilmek amacıyla kanalımıza üye olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. İlkokul, ortaokul, lise ve hatta üniversite üzerine çalışmalarımız devam etmektedir. Hepinize sınavda başarılar diliyoruz.